Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Hepinize selamlar olsun. Ee, son o videomuzda biliyorsunuz ki çekiliş yaptık dostlarım. Yapıyoruz daha doğrusu. Hafta boyunca önüm, yani bu hafta sonuna kadar çekilişimiz devam edecek dostlarım. Ee, anlaşılmayan bir yer varsa bizi şu anda e, bu videomuzda izleyenler için söylüyorum. Ee, İnstagram adresim Evde Muhabbet Kusu. Şurada çıktı bakın, gösteriyorum. Ee, orada dostlarım sol altta olması lazım. Ee, oradan üç tane arkadaşınızı etiketleyip daha sonrasında tekrar YouTube'daki çekiliş videosunun altına e, katıldığınızı belirten yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Böylece aranızdan bir kişiye bu e, çiçek kafes yapımı, Ankara çiçek kafes yapımı kırk beşe otuz beş tavalı ızgaralı kafesi bir dostumuza, bir sevenimize, bir takipçimize hediye edeceğiz inşallah dostlarım. E, bu ilk değil, son da değil. Yani yeni başladık zaten de e, daha çok çekilişimiz olacak Allah'ın izniyle. Sizler desteğinizi esirgemediğiniz sürece ben de e, inşallah bol bol çekilişler yapmayı düşünüyorum dostlarım. Gelelim e, bugünkü videomuzun konusuna dostlarım. E, hem e, sorularınızdan yola çıkarak hem de benim e, kafamda olan bazı sorular var. Onların yanıtını bulalım dostlarım. Dostlarım öncelikle e, bir takipçimiz sormuş. Bir kuş, yani bir kafese bir erkek iki adet dişi kuş koydum. E, eşleşme olur mu? E, bence net söylüyorum. Net. Bu bir ihtimal doğrultusunda bile olmaz dostlar. Muhakkak orada bir e, sataşma, bir kavga, bir savaş çıkacaktır. E, dur işte eş seçsin oradan, hangisiyle anlaşayım mantığıyla yaparsanız tabii ki olur. Böyle koyarsınız. Oradan mesela birisiyle yakınlaştığını gördüğünüz anda diğer dişi kuşu oradan almanız gerekiyor dostlarım. Böylece e, yani kuşlarınıza da kavga etmeleri, belki birbirleriyle ciddi derecede yaralamalı e, kavgalar olabilir kuşlarda. Dikkat edin. E, bu güzel canları kaybetmeyelim dostlarım.
Ne sıklıkla mama vermeliyiz? Mama sıklığı şimdi e, çok önemli bir ayrıntı aslında. Bu böyle geçiştirilip gidilecek bir soru değil. Önemli bir soru. Dostlarım, mama kullanmanız mamanın içeriğine bağlıdır. Örnek veriyorum, sürekli bak, yani bakliyat tahıl maması veriyorsanız mamayı her gün veremezsiniz. Bu kuşlarınıza zarar vermeye başlar. Bir zaman sonra da e, kursak mantarına yol açar. Bununla ilgili de size değineceğim videonun sonunda. Bu benim kendi e, videonun başında söylemiştim. Kendi bahsedeceğim konu mama ile alakalı. E, ne sıklıkla mama vermeliyiz? Eğer ki kendi evinizde yaptığınız yumurta, kuşların hepsi de mübarek içeride yatıyor. Kendi evinizde yaptığınız yumurta, işte içine az bir sebze, işte sağlık tohumu, bunun gibi mama yapıyorsanız, hazır mama kullanmıyorsanız her gün verseniz de problem olmaz. Özellikle yavrulu kuşlara her gün verirseniz problem olmaz. Yavrusu olmayan, boş boş kafeste bekleyen kuşlara her gün mama vermeyin dostlarım. Zararı olmaz ama e, kilo aldırırsınız. Eşleşmeyen kuşunuzu iyice e, eşleşmemesine sebep olursunuz. Unutmayın ki hiçbir mamanın, hiçbir vitaminin e, olağanüstü bir gücü yoktur. Bu vitaminler, mamalar tamamen dostlarım kuşlarımızın sağlığını dengelediği için, onları sağlıklı bir hale getirdiği için kuşlarımız çiftleşir ve yavrular. Bunu böyle bilin. Sizlerden ricam dostlarım. Ee, konuyu toparlayacak olursak, mamanın verme, yani verme sıklığı evinizde yaptığınız yumurta mamasıysa, içinde farklı bir bileşen yoksa yavrulu kuşlarınıza her gün, yumurtalı kuşlarınıza haftada iki ya da üç gün, diğer kuşlarınıza da haftada iki kez verseniz yeter. Örnek veriyorum, bir pazartesi bir perşembe verebilirsiniz misal. Tamamen açıyorum yani, bu siz istediğiniz zaman da verebilirsiniz dostlarım. Böylece diğer sorumuza geçelim. Dostlarım, bir takipçimiz yine sormuş. Hemen cevabını verelim. Ee, demiş ki, evde örnek veriyorum, ben hobi olarak üretim yapmak istiyorum. Tek takım olunca üretim olmaz mı? İlla iki takım olması mı gerekiyor diye bize sorusunu sormuş dostumuz. Ee, tabii ki böyle bir şey yok. Eğer ki aldığınız kuş kanatlı sağlamsa, yani e, bunun üçü beşi onu hiç fark etmez. Bir kuş Kendi sağlamsa eğer ve isteği varsa ve sağlıklı bakılıyorsa kuşa, o kuş tek başına, yani tek başına derken bir çift kuş dişisiyle beraber, erkeğiyle beraber ürer arkadaşlar. Problem de olmaz. Sadece iki çift olmasının, biz hani iki çift olsun diyoruz. Neden iki çift olsun diyoruz? Kuşlar birbirlerinin sesinden etkilenir. Bu kuşlar sürü kuşları olduğu için de e, önemli olarak hani birbirlerinin seslerinden etkilenirler. Birbirlerinin kurlarından etkilenirler. Birbirlerinin yavru sesinden bile etkilenen kuşlardır bunlar. O yüzden en az iki takım olsun ki uğraşmayın. Yani bir takımla da olur ama iki takımla hani daha biraz daha yüzdeyi yükseltirsiniz. O yüzden e, iki takımla yapın diye tavsiye ediyoruz dostlarım. Dostlarım şimdi benim videonun da başında bahsettiğim gibi e, mama ile alakalı size e, bir dipnot vermek istiyorum. Şimdi e, mama değil de aslında mamaya kattığımız bir şey bu. Bazı dostlarımız tabii ki bunu e, direkt de verebiliyor. E, mamamızın içeriği çok önemli dostlarım. Mamamızın içeriğine e, ekstra bir şeyler kattığımızda problem yaşayabiliriz. Örnek veriyorum. Yani sürekli e, başa gelen bir şey, dönemsel, mevsimsel bitkiler veriyorsunuz. Pancar şekeri mesela. Pa- pancar şekeri diyorum. E, kırmızı pancar dostlar. Şaşırdım, kusura bakmayın. Kırmızı pancar kuşlarınıza fazla vermeyin. Yani mamanın içine katmayın. E, çok fazla katmayın. Bakın hiç vermeyin demiyorum. Her şeyi çok fazla katmayın ama kırmızı pancarda bir problem var. O da fazlası arkadaşlar e, kuşlarımızın e, yani tüy problemine neden olabilir. Bilginiz olsun. Bunu daha geniş olarak e, araştırabilirsiniz. Yani Google'a kırmızı pancarın zararları diye yazarsanız tabii ki her ürünün faydası var, zararı var. E, bunu özellikle belirtiyorum. Az miktarda, yani ayda ayda iki kez ya da üç kez mamaya verebilirsiniz. Ama diğer her gün her gün her gün her gün her gün kırmızı pancarlı mama yapmak mantık dışıdır. Yapmayın dostlarım. Aynı şekilde her gün her gün her gün, yani ay boyunca bütün mamalarınızı havuçla yapmanız da zararlıdır. Kabakla yapmanız da zararlıdır. Brokoliyle yapmanız da zararlıdır. O yüzden sizlere e, tavsiyemdir. Mutlaka e, yani bir gün sebze veriyorsanız bir dahaki mamanızda sebze vermeyin dostlar. Bu benim size tavsiyemdir. Özellikle belirtiyorum.
Bu e, kuşlarınızda hani problem yaşarsınız, ishal sorunu yaşarsınız, mantar sorunu yaşarsınız, yavru dövme sorunu yaşarsınız. Buna benzer e, birçok sorunlar yaşayabilirsiniz. Eşken kavga durumu sebep olabilir. E, daha yani neler neler. E, bu yüzden sizlere tavsiyemdir dostlarım. E, böylece bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlarım. Hani varsa yine sorularınız lütfen videonun altında yorumlara yazmayı unutmayın. Ve sizlerden ricam dostlarım, lütfen sosyal platformlarda, Facebook'ta, Instagram'da bana özelden e, kuşum çiftleşmiyor, şu olmuyor, bu olmuyor diye ne olursunuz yazmayın. Yetişemiyorum artık. İnanın yetişemiyorum. Sakın havalara girdi falan diye düşünmeyin. Yine elimden geldiğince cevap veriyorum ama yani yetişemiyorum. Adam cevap vermedin diye de bana ters yapıyor. Yani üzülüyorum bu sefer de. Kimsenin kalbini bile isteye kırmıyorum. Kırmak da istemiyorum. Yapmadım, yaptırmayın dostlarım. Yani e, ben videolarda özellikle size bilmiyorum e, güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Videolarla devam edelim. Videonun altından gidelim. Videonun altından da cevaplarımızı, sorularımızı alıp yine videoda cevaplayalım dostlarım. Sizlerden ricamdır. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen emeğimin karşılığı olduğu için diyorum. Videomu da beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.